Alo. Alo.
Alo.
Harun Bey.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben bir şey soracaktım hocam. 10 günden beri baş ağrısıyla doktora gittim, geliyorum.
Buyurun.
Tomografimi çektim. Bugün MR sonucum vardı, onu da aldım. Çok şükür herhangi bir sorun yok dediler. Ama baş ağrısı başımdan girdi ta bacaklarıma kadar, hem titreme hem bel ağrısı, her şey var yani anlayabileceğim. Bu acaba nazardan olabilir mi hocam?
Uygulamasını yapalım, deneyelim hemen. Şu anda baş ağrınız var mı?
Var, ense kısmında var halen.
Tamam.
Tepemden ense kısmıma doğru.
Sağ elinizi koyun ensenize.
Koydum.
Bismillahirrahmanirrahim deyip gözlerinizi kapatın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hasbinallahu ve nimel vekil. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şimdi orayı mest ederek hafifçe elinizi çekin yavaşça.
Çektim hocam.
Bismillahirrahmanirrahim deyip gözlerinizi açın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi ensenizi, boynunuzu hareket ettirerek ensenizi kontrol edin. Ağrıda hafifleme var mı?
Var, çok hafif var hocam.
Tabi bir seansta şey olur. Eğer etkiye tepki varsa, yani azalma varsa ağrıda, muhtemelen nazardan kaynaklı.
Nazar.
Onun için tabi hani profesyonel şekilde destek almanız daha mantıklı olacaktır. Yani televizyon üzerinden şu anda canlı yayında şey oluyor.
Eğer olmamışsa doktorluk. Doktorluk mu hocam?
Evet ama hafif azalma var diyor. Demek ki
Hı hı.
Evet, hafif azalma, evet hafiften azalma var hocam.
zaten doktora gitmiş.
O zaman nazar.
Arada
O zaman nazar Harun Bey. Zaten uzmanımızın telefonları alttan geçiyor. Kendisine yayın sonrası ulaşabilirsin inşallah. Öncelikle Rabbim şifa nasip etsin. Tez vakitte üzerinizdeki sıkıntıyı kaldırsın inşallah.
amin.
Kocaeli'ye sevgiler, hoşça kalın.